Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Ekim Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, akşam koşusunda İzmir'de dokuz koşulu güzel bir program var. E, tabii e, gündüz koşulacak olan Ankara'da da aynı şekilde yine dokuz koşulu bir program var. Her iki programımız da yayında arkadaşlar. E, bugün bir Belmont Amerika yarışlarımız var. E, bu da gün içerisinde Allah nasip ederse bunu da sizlere yayınlatacağım bir program arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve İzmir'deki ilk startımızı verelim arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler on yedi on beşi gösterirken handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusuyla ve yedi safkanın yer almış olduğu birinci koşuyla startımızı verelim. dört nolu Batıra ile başlayacağım. Bu Fly By Me temsilcisi Mertcan Çelik'le güzel performansı olan bir isim. Güzel hazırlıklarıyla ve süratli yapıya sahip bu safkan e, bence birincilikte biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Ama tabii ki beş nolu Queen on Duty bir Duty Free temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan da son yarışını kazanan oldukça güzel bir form tutan bir isim. Bir de bir nolu Speedy Food bir Monex temsilcisi, Amerika'da bayağı iyi bir aygır olan bu e, safkanın tayı Mehmet Kaya'yla ağır kilosuna rağmen son iki yarışını arka arka kazanarak güzel formuyla da burada da bir hayli ön plana çıkan isim. Yani dört beş bir benim bu koşu için önereceğim isim olacak bu koşuda. Günün ikinci koşusuna Meydan iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna geldik ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda üç nolu Muharrem abiyle başlayacağım bu Duty Free temsilcisi Cemal Paso'yla dört üç iki gidiyor, artık sıralamayı vermiş herhalde. Bugün birincilikte bayağı ön plana çıkan bir isim oldu. Hazırlık olarak da iyi gözüküyor. beş nolu Bari Center bir Mali temsilcisi Mehmet Kayla start alan safkan da yine güzel bir performans çizmeye başladı. Yani ilk yarışında bir dön dolaş ama arkasından bir ikinci ve üçüncülüğü yarışı oldukça tatminkar. Bugün e, bana göre üç nolu Muharrem abinin bayağı sert bir rakibi olacak. O yüzden üç beş yazıp bayağı geçebiliriz. Tabii ki tay yarışlarında sürpriz arayışına girmek e, arayan arkadaşlarımız bayağı çok, e, gayet normal. Bunun için de altı nolu Euros ve bir nolu Baturkan'ın da ilave edebilirsiniz. Ama önce üç beş, daha sonra altı ve bir nolu safkan olarak önereceğim bu koşuyu. Günün üçüncü koşusu yedili plasinimizin ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim koşusuyla başlıyor. sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda bir nolu Borax doksan altı günlük araya rağmen güzel hazırlıklarla bu yarışa katılan bu safkan benim bugün yine birincilikte ilk şanslı gördüğüm isim olacak. beş nolu Arslan Turbo, bu Turbo temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine son yarışını kazanan bir isim ve güzel formuyla burada bir hayli ön planda. Ve iki nolu Eser yine süratli yapısıyla bu yarışı bir solukla götürebilecek bir safkan. Sevdiği mesafede start alıyor ve e, safkan da bu aralar güzel bir form tuttu. O yüzden bir beş iki benim biraz daha ön plana çıkan isim ama bir dördüncü safkan arayışına girenlere de üç nolu Lokumoğlu'nu Tokaçoğlu'na yazabilirler arkadaşlar.
Geldik günün dördüncü koşusuna. İkinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağına. Handikap on altı aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve buraya baktığımız zaman on iki safkanın yer almış olduğu koşuda birbirine çok yakın safkanların denk geldiği bir koşu. Yani biraz daha e, cazip e, safkanlar bul-, aranabilir yani bu koşu için. Tabii biz aradığımız zaman da maalesef favoriler <laughs> geliyor ve bizim bütün planları alt üst ediyor. Ama ne yapacaksınız? En azından buradan kazasız belasız geçebilmek önemli. Öncelik yedi nolu Duranhan. Bu Papa Clem temsilcisi Ferdi Kabadayı'yla benim bir tık da olsa ön plana çıkan isim. dokuz nolu Rocky Boy. Bir Aprol temsilcisi Cem Altun'la start alan Safkan da kötü gidişata son yarışındaki güzel bir dördüncülük ve güzel hazırlıklarla en azından bu yarış için bir umut verdi. Bu dokuz nolu Rocky Boy. bir nolu Cash King, bir Lilborn Let temsilcisi Cemal Paso'yla ağır kilosuna rağmen yine güzel ve etkili bir formu olan bir isim. iki nolu Dabbe, bir Mendip temsilcisi Mürsel Kayış'la yine aynı şekilde ağır kilosuyla start alacak olan bu safkanlarda en azından etkili performansı olan isimler. on iki nolu Grey Drago, Smart Robin temsilcisi ve üstündeki kardeşimiz Mehmet miydi? Mert Uyar'la start alıyor ve son yarışını kazanan ve oldukça da bu yarışta etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim. Ve son olarak da dört nolu Uçsuz Bucaksız bir katıcı temsilcisi Mertcan Akın'la start alan safkan'da yine son yarışındaki güzel birinciyle burada da şans verdiğim diğer isim. yedi, dokuz, bir, iki, on iki, dört bu koşudaki sıralama oldu. Günün beşinci koşusu şartlı dört dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik ve burada da on üç safkanın yer almış olduğu koşuda ben yedi nolu Hürsev, bu Tameron temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan yakalamış olduğu güzel formuyla son üçüncülüğü gayet tatminkar olan safkan. Bence bu üçüncülüğü bu grubu geçmeye oldukça yatkın gösteriyor. Benim de bugünkü banko limanım yedi nolu Hürsev olacak Mertcan Çelik ile. Evet, günün altıncı koşusuna geldik. Kısa vade altı üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışına ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda iki nolu Gerçekçioğlu, Maya Bakan temsilcisi Nevzat Avcı'yla güzel bir performansla yarış hayatına başlayan bu safkan dört yarışta iki tane ikincilik, iki tane birincilik çıkarmış. Yani oldukça etkili bir performans. Bugün yine birincilikte bir hayli ön plana çıkan isim. Tabii bir nolu Müslüm Başkan, bu uçan temsilcisi Mustafa Çiçek de bana göre en sert rakibi, yani en ufak hatasını affetmeyecek konumda olan bir isim. O yüzden iki ve bir nolu safkanlar biraz daha diğer rakiplerine oranla ön plana çıkan isimler. Ama bir üçüncü safkanlar işine girmek isteyenlere de en azından formda son beşincinin de hiç ölçü almadığım üç nolu Tel Serencan'dan Mertcan Çelik'le ilave edilebilir. Önce iki bir, daha sonra üç nolu safkan.
Günün yedinci koşusu şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusuna geldik ve on iki safkanın da yer almış olduğu koşuda altı nolu King Jackson ve Luxor temsilcisi Tokaçoğlu'na etkili koşabileceği bir grupta start alıyor. elli dört günlük araya rağmen güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. dört nolu Duty Beauty, bir Duty Free temsilcisi Mehmet Kayla Stadam Safkan yine etkili sprint yapabileceği bir yarışta koşuyor. üç nolu Cool Image, Scarface temsilcisi Muhammed Birbilgin'le Stadam Safkan da son ikinciliği oldukça tatminkar ve kendine uygun rakipler arasında bir hayli etkili gözüküyor. Ve beş nolu Eyvah Uzun Mehmet, bu Bay Çiftçioğlu temsilcisi de Mertcan Çelik'le güzel performansıyla ön plandaki diğer isim. altı dört üç beş öncelikli olarak ama bir nolu Testifi ve iki nolu Blinding Light'ı da bayağı geniş at yazmak isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önce altı dört üç beş, daha sonra bir ve iki nolu safkanlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde Meydan iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu iki üçün ekil olduğu sekiz tayın yer almış olduğu koşuda dört nolu Private Number'la başlayacağım. Bu Nativan temsilcisi Mustafa Çiçek'le Vefa İbrahim aracılığına ekürüsüne ait bu safkan yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlayıp ve bu sefer kazanmış olduğu nefes ve kondisyon avantajı ve güzel çalışmalarıyla burada bir hayli ön plandaki gözüken isim dört nolu Private Number. iki nolu Flying Machine bir ekürü avantajına sahip, oldukça etkili gözüküyor ve safkan da güzel bir form tuttu. Ve bir nolu Annoker bir Papa Clem temsilcisi Mehmet Kayla start alacak olan bu Kurtel ekürüsü de en azından tek yarışındaki koşmuş olduğu güzel ikinciliğiyle burada da ön planındaki bir diğer tay. dört iki bir öncelikli olarak ama bir safkanda yazabilirim derseniz bence o da yedi nolu Revenant olacak. Bu Greystone temsilcisi Mertcan Çelik ile dört iki bir, daha sonra yedi nolu safkan. Geldik günün son koşusuna, handikap on beş dört yaşlı Arapların bin altı yüz metre kum yarışına ve on beş safkanın yer almış olduğu koşuda beş nolu Kurt Demir, bu Hızlıtay temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'na güzel performansıyla son güzel ikinciliğiyle ve iyi çalışmalarıyla burada bir hayli ön plana çıkan bir isim. sekiz nolu Uçuk, bu Uçan Bey temsilcisi Cem Altun da boş kilosuyla ve inatçı karakteriyle yine burada bir hayli ön plana çıkan isim. on bir nolu Etlos, bu Uçan temsilcisi Atakan Cem Dağ deviren Statam Safkan son yarışında ben ön planda verdim ama maalesef ikincilikle yetindi. Ama olsun, bugün en azından yarışında daha etkili koşar ve bir de kilo avantajını yakalamışken burada birincilikte bir hayli ön planda olacak on bir nolu Etlos ve altı nolu Birsen Defus, bu Sultan Defus temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine önlerde şanslı gördüğüm diğer isim. beş sekiz on bir altı öncelikli olarak ama bir nolu Tunşa ve dokuz nolu Andre Kızı da bayağı genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isim. Şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizle. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.